Aa, oha! Enes sen var ya. Oha! <laughs> Burası neresi? Enes?
Fakir kardeşim şu an bir simülasyonun içindesin.
Ne? Oğlum çıkar beni buradan.
Çıkaramam kardeşim. Eğer buradan çıkmak istiyorsan kendi çabalarınla çıkman gerek.
Nasıl ya? Nasıl ya? Oğlum ya. Of of, laboratuvarın içine girmiştik. Aa, orada bir köylü var.
Fakir üstünde yazıyor ki Venom simülasyonu.
Ne? Venom bu? Nasıl bir şey ya? Arkadaşlar etrafta adalar var.
Aha fakir bir dakika bir dakika. Talimatlarda şey diyor. Adalardan birisinde bir portal varmış. Muhtemelen Nether adasındaki portaldan geçmen gerekecek ama bu portalı da çalıştırabilmen için 4 adet değerli mücevheri gerekli yerlere koyman gerekiyor. Şimdi o mücevherler etrafta görmüş olduğun adalarda gizlenmiş sandıkların içinde bulunmakta.
Peki burada Venom ne alaka?
Kardeşim sanırım Venom olarak buradan çıkmaya çalışacaksın.
Aa, yağmuru durdurabilir misin?
Durdurdum.
Ah, oh iyi, en azından onları kontrol edebiliyorsun. Arkadaşlar şu karşıdaki köylüye bir gelin bakalım. Hop birinci kırıldı. Hop ikinci de kırıldı. Hemen hızlısından şöyle hop aldım bunu da. Şöyle 8 tane odunumuz oldu arkadaşlar. Hop hop hop. Şöyle hemen kendimize yolumuzu yaptık. Merhaba köylü. Hatta ben var ya hiç rahat durmuyorum, düşebilirim. Köylü.
Ne var be ne var?
Bakayım. Aha! Bu ne? 2 tane kömüre simbiyot mu? 64 tane de toprağı. Aa dur bakalım. Simbiyot Venom'un. Aa Venom'un şey değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Kömür bulmamız gerek. Hop şöyle hızlısından arkadaşlar bir tane crafting table yapalım. 4 tane yeter. Hop şunu koyalım. Bir tane kazma yapalım arkadaşlar kömür alabilmek için. Hop etrafta var mı? Şöyle aha. Hop kaz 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 kaz. Şöyle bir. Şunu da kaz. Şöyle 2 tane oldu arkadaşlar. Hop köylü geliyorum, köylü köylü köylü. Ver bakalım şunu bana. Hop. Aa bir tane de 64 tane de blok aldık arkadaşlar diğer adalara gidebilmek için. Şimdi şunu bir giyelim bakalım. Aa, aa, <coughs> ne oluyor? Aa! Oha arkadaşlar şuna bir bakın. Oy, ne oluyor be? Vay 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 süper. Şöyle atabiliyor muyuz? Hop attık vallahi attık. Süper. <laughs> Çok güzel. Şimdi arkadaşlar etraftaki adalara gidip o değerli madenleri bulabiliriz. Hop sonuncuyu da aldık arkadaşlar ve şimdi hızlısından şu kar tarafına doğru gidelim. Aynen kar tarafına doğru bir yol yapalım. Hop bakın aşağı tarafta yaratıklar var. Ben şöyle gideceğim. Arkadaşlar gelmiş bulunmaktayım ama bu buz kristal adası çok garip şeyler var. Aha ne yapıyorsunuz be? Hop şöyle hızlıca girelim. Oo şimdi hemen şöyle değiştirelim. Aha arkadaşlar elimizi kılıç yaptık. Aa bunlar gelin bakalım siz kime vuruyorsunuz ha? Hop şöyle hepsini vuralım arkadaşlar. Venom gücümüzle hepsini keselim.
Hop al bakalım sen de şunu. Hop sen de şunu al. Hadi bakalım düşürelim şunları. Sen arkadan vuruyorsun bir de. Hop. Aha gitti. Hop işte bu. Bir tanesini aldık arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Hop çıkalım. Hop hop. Çok güzel sekmiyor muyuz? Şimdi şöyle hızlıca arkadaşlar şu karşıya da attık. Allah! Hop tut bakalım şunu. Çekilin bakalım. Allah düşme. Hop düşme. Oh be. Hop şöyle atlayalım arkadaşlar. Hop gelin bakalım. Çıkın şöyle önümden. Sizlerle de düşüp beni uğraştırmayın. Çekilin bakalım sen de. Hop alın bakalım. Vur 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 vur. Öl bakalım sen de cadı. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Öl bakalım. Hop. Oy bizim adaya ne olmuş böyle? Hop şöyle zıplayalım. Hop al bakalım patlamadan. Allah yok etti her şeyi. Neyse iyi oldu. Hepsini öldürdü. Hop sen de öl bakalım. Hop şöyle değiştirelim. Şimdi sıra arkadaşlar ne tarafta? Nereye gidelim? Şurada. Aha şuradakine gidebiliriz aslında, burası yakın. Şöyle yolumuza devam edelim arkadaşlar. Hop çöp eşyalarımızı buraya koyalım. Aha.
Fakir sesimi duyuyor musun?
Enes çıkış için bir yol buldum da söyle lütfen.
Hayır bulamadım ama Venom kostümünü yükseltmenin bir yolunu buldum.
Yükselt o zaman.
Al bakalım.
Ne? Arkadaşlar bir şeyler. Oo! Ah, işte bu. <laughs> Çok güzel ama yine yol yapmak zorundayız. Bir kanadımız çıkmadı ya.
Hemen ekliyorum fakir.
Ne? Oha! Enes sen var ya. Oğlum süpersin. Arkadaşlar şuna bakın. Venom'a bile kanat taktık. Şöyle inelim aşağıya doğru. Oy süper. Bakalım burada bir şey var mı? Aa bak buraya gelecektik bu. Aha dur, gizlenmiş sandığı buldum. Şöyle inelim. Hop. Hadi. Aha burada bulduk arkadaşlar. Şöyle uçalım. Ay süper. Şöyle inelim. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Şöyle inelim. Hop. Ay tuttuk. <laughs> Isırayım mı seni ha? Isırayım mı? Hop vuralım. Aha tek attık arkadaşlar. Sen de gel bakalım buraya. Hop. Şöyle vurdum. Aha. Ay saldık gittik. Neyse dur, karnımız acıktı. İyi oldu, şunu yiyelim. Kanatlar gitti. Hop kanatlar geldi. Hop şöyle uçalım. Arkadaşlar. Oo bunlar ne böyle? Ana. Gelin bakalım şöyle hepinizi şöyle bir öldüreyim. Hop alın bakalım. İşte bu. Hop al bakalım sen de şunu. Elimizdeki kristalleri teker teker ekleyelim. Kaldı iki tane. Şöyle hızlısından gidelim diğer adalara da. Hop şöyle inelim bakalım burada bir şey var mı? Hayır burada. Aha bir dakika, bunda bir şey var mı? Oha arkadaşlar taşları bile deli gibi hızlı kırıyoruz, görüyor musunuz? Burada bir şey yok yalnız arkadaşlar. Ben şuraya gidiyorum hızlısından. Hop çok iyi ya. Hop arkadaşlar Allah dur düşmeyelim. Hop bakalım etrafta sandık var mı? Hop şöyle bunları da alalım. Gel bakalım sen de. Aa tutamadık. Hop. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Hem kanatlarımız var hem de böyle gördüğünüz gibi. <laughs> Süper değil mi? Hop.
Şöyle hemen, neyse tamam arkadaşlar, fazla uzaklaşmayalım. Ben bu Venom'la alışırım, sonra Venom olarak kalırız, sonra uğraşamayız. Hop, burada bir sandık daha. Aha, Ruby'yi de bulduk. Şimdi buraya zaten gelmiştik, kar adasına. Şurada kaldı bir tane son ada. Hop, oraya da gidelim. Aha, o da tepesinde, Allah. Hop, tutturdum. Hop şöyle arkadaşlar. Hadi nasıl yukarı çıkıyoruz? Hop, bir tane daha tutalım. Hop. Bu boş. Hani nerede? Arkadaşlar başka sandık var mı? Şöyle hızlısından bir kontrol edelim. Hop, var mı? Aha, alt tarafa saklanmış. Ay, bunu da bulduk. Artık buradan çıkma zamanı arkadaşlar. Nerede? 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 Nether adasını bulalım. Aha, orada. Hop. Allah, düştük yine. Attım şuraya. Hop. Hop. Şöyle çıktık şimdi. Tekrardan kanatlar. Hop, şimdi artık gitme zamanı. Allah'ım, bunlar yine buraya doluşmuş. Şöyle çıkın bakalım. Hop, vurdum. Bunu da vurdum. Aşağıda var mı? Aha, burada da varlar. Şöyle vuralım mı? Hop. Neyse arkadaşlar, hiç gerek yok. Şöyle hop. Bunu buraya koydum. Hop, bunu da buraya koydum. Aha, sonunda artık kendi dünyama gidebilirim. Hop, bir dakika, ne oluyor? Aa, normale döndük. Güzel. Bay bay arkadaşlar. Aha, çıktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hop, buradaki askeri üstte böyle bir şey var ve bunun içine girdim. Ve arkadaşlar Venom simülasyonun içinde buldum kendimi. Enes, nasıl yaptın?
Kardeşim şuradaki aletlerle.
Aa, bunlar ne oğlum?
Bilmiyorum ki işte.